Merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Şimdi sana hemen buzdolabından malzemelerini veriyorum. Oytun gelmeden hızlıca yapalım.
Her şeyi.
Şimdi senle böyle güzel gökkuşağı altında hellim kalamar diye bir şey yapacağız.
Tamam.
Kalamarları ben şimdi ayırıyorum. Sen bunları benim için teker teker herhalde kesersin. Bak bıçak burada.
Tabii ki seve seve. Tamam. Santokumuzu alalım.
Ondan sonra şimdi bu yarım, yarım hellimi kullanacağız. Bunu bak Kıbrıs'tan getirdiler bana. Böyle güzel iç tuzsuz, böyle hani fazladan tuz almayalım diye.
Evet, marketlerde satılandan çok farklı.
Yarısını. Evet, tadı da çok güzel bak göreceksin. Ee, bunu böyle yarım keselim, parmak parmak keselim. Ee, biberleri de aynı şekilde.
Onları da aynı boyutu ona uyacak şekilde.
Evet, kekiğimiz var, onları bir taraf.
Kekiği de ayıklayacağız öyle mi?
Evet, ben de bir taraftan kalamarı pişireceğim.
Tamam, süper.
Bu kalamarları da ben dün gece birazcık sodaya, biraz da karbonata koydum ve böyle güzelce ovdum.
Bütün gece beklediler onlar.
Evet, bütün gece beklediler. Sonra yok kayış gibi olabiliyor. Şimdi birazcık zeytinyağı koyacağım. Evlilik nasıl gidiyor?
Biliyor. Şimdi ben yemeğe çok meraklıyım. O elinde bir tornavidayla prizi tamir ediyordu. Ee, ben de e, tencerede yemeği kontrol edip çamaşırları yıkıyordum. O yüzden böyle e, güzel bir takım oyunu diyelim.
Oh. İnsanın dengini bulması gerekiyor gerçekten. Bence Oytun da çok öyle.
Ben bence evlilik e, arkadaş olmayı da becerebilirsen, ki biz çok yakın arkadaşız, o zaman her şey beraber yapıldığında çok daha büyük keyif alıyor. Akşam eve gelip beraber evin işlerini halledip günlük şeylerden bahsedip sonra o sofraya oturup yemek yemek karşılıklı gerçekten bütün günün yorgunluğunu alıyor.
Süpermiş. Şimdi ben kalamarları hafifçe çeviriyorum. Önce birazcık deniz kokusu çıkıyor. Ama ondan sonra yerken hiçbir etkisi kalmıyor.
Mis gibi koktu.
Evet. Böyle. Şimdi hellimleri atabiliriz. Şöyle hellimleri de atıyorum. Sadece kalamarları birazcık rengini değiştirdim. Kalamar çünkü fazla pişince gittikçe daha fazla lastikleşiyor. Ya da böyle fırında böyle bir saat falan pişirmek gerekiyor ki o etkisi tekrar gitsin. Sevdiğin insanla evlenmiş olmak ve hayatını onunla geçirecek olmak biraz gökkuşağının altındaki dilek tutulan dilek gibi. O yüzden bunu Oytun'a güzelce hediye edebileceğiz.
Ben aileleri birbirine yakınlaştıran en önemli şeyin bu sofra kültürü olduğunu düşünüyorum. Yani oturup orada masa başında onlardan bahsetmek, yani oturursun.
Kesinlikle.
Hele hele bir de yeni evliysen. Çoğu kişi hani hayatında sürekli özellikle bu yani biz çalışırken sürekli yemek yapılmıyor. Dolayısıyla ilk yaptığın yemekler ne bileyim pilavın suyu eksik oluyor, tuzu fazla oluyor ama inan onu bile yemek keyif.
Kesinlikle.
Böyle bir yerde vardı paylaştıkça artan tat. Bence yemek yemek zaten tam o. Ve hayatın bir de günde üç kereden daha fazla düşündüğün, yaptığın da bir şey. Onu böyle bir kaliteli bir hale getirdiğin zaman hayatının kalitesi çok daha yükseliyor.
Ya çünkü başka türlü eve geliyorsun, çoğu kişinin akşam altı buçukta bitiyor. Oturuyorsun, ne yaptığını hatırlamıyorsun. Televizyonun karşısında kumanda elinde. Ama böyle bir es veriyorsun arada, bir şeyler yapıyorsun ve sonra onu beraber, canın sıkkın bile olsa kafanı dağıtıyor. Başka bir yere fokuslanıyorsun.
Evet. At bakalım biberleri.
Tamam.
Bayağı bak böyle güzel hellimler güzelce kızarmaya başladı.
Hı. Tamam.
Sarımsakları da böyle güzelce sen ezmeyi bilirsin.
Bilmez olur muyum?
Ben de o sırada birazcık soya ekliyorum. Hemen böyle kokusu değişiyor.
Sen bir de sarımsakları atınca kokuyu gör.
Bir parça da tuz ekliyorum. Çok az. Acı seviyoruz. Birazcık da pul biber ekliyorum. Sarımsaklarımız tamam mı?
Hazır canım.
Nefis. At bakalım sarımsakları da.
Tamam.
Senden şimdi bir avuç ceviz almanı rica ediyorum. Onu da böyle avuçların arasında kıracaksın iyice.
Tamam.
Ben de böyle dolu dolu bir çorba kaşığı susam ekliyorum.
Ben bunu da ayıklıyorum. Dallarından ayırıyorum Refika.
Tamam, süper. Onu da koyduk mu zaten hazır. Ben altını kapatıyorum.
Tamam, bu iki dakikaya hazır.
Evet, artık hazır. Oytun da geliyordur herhalde. Biz de masayı iyice toparlayalım.
Hı hı.
Güzelce yiyelim. Bunu da böyle tatlı tatlı at üstüne.